Çınar, şu uçurtmalara bak ne kadar yükselmişler.
Ustaları iyi yapmış. Sen uçurur muydun hiç?
Küçükken çok uçururdum. Böyle mahallenin bütün çocukları toplaşır uçururduk ama benimkinin hep ipi takılırdı.
Ya ağlar mıydın?
Hiç de bile canım, niye ağlayacakmışım? Hem babam kurtarırdı hep.
Tabii canım, sormam kabahat. Senin gibi inatçı biri.
Çınar.
Ne? Hadi gel uçuralım biz de.
Ciddi misin?
Evet. Ufaklık. Biz de uçurabilir miyiz?
Olur mu? İpini dolamayın ha.
Tamam ha.
Ben de seninkini uçurabilir miyim? Hop. Mersi. <laughs>
Sakın dolama, sonra dayak yeriz ha.
Dur dur, dolanma sakın. Of Çınar, senin yüzünden dolaştılar, şuna bak.
Ya suçu bana atma. Beceremedim diyemiyorsun da.
Ha, ben mi beceremedim?
Beceremedin işte.
Çınar.
Toprak. Biz de hep böyle dolanalım olur mu? Hiç ayrılmayalım.
İçim bir tuhaf. Sanki böyle yasak yanlış bir şey yapıyoruz gibi.
Toprak. Asıl bu söylediklerin yanlış.
İyi de Çınar, sonuçta ben hala evli.
Şşş, Toprak. Bak atılan bir imza varsa o da birbirimizin kalbine attığı imzadır. Tamam mı? Şu boşanma işlemine hemen başlayalım diyorum.
Haklısın. Beklemenin bir manası yok.
Okan'la konuşayım, dilekçe hazırlasın o zaman.
Tamam.
Ben boşanma protokollerini hazırlar, sana da haber veririm. Sen de gelir bir ara imzalarsın.
Tamam. Ahmet de imzalayınca tek celsede boşanırız değil mi Okan?
Hı hı.
Tamam, sağ ol. Ben bir annemi arayayım. Kaan'ı sorayım. Gelirim hemen.
Okan. Bu protokolleri hazırladıktan sonra senden bir ricam olacak.
Of anne, izinliydim bugün, Çınar'la buluştum. Ne var bunda? Hem Kaan nasıl onu söylesen.
İyi, tabii annesi yanında olsa daha iyi olur. E madem elin de boşmuş.
Tamam, geleceğim ben, hadi görüşürüz.
Toprak nasılsın?
Sağ ol Sıtkı, sen?
Vallahi sayende çok iyiyim. Yaptığın onca iyilik yetmedi, bir de iş buldun bana.
Sevindim iyi olmana.
Kusura bakmazsan benim bir işim var Toprak.
Tabii tabii, kolay gelsin.
Bak bir gün bir derdin olursa eğer hani benim deva olabileceğim. Sen beni ara, iki elim kanda olsa uçar gelirim yanına.
Cafer Bey geldi. Yarışma için gözlem yapacak.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Sefa geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Madem ki küçük bir yarışa döndü olay, biz de kuralına göre yapalım dedik.
Çok doğru, çok haklısınız yani. Herkes kendi yağını kullanmazsa zaten...
Anneciğim.
Nihayet gelebildin.
Anne. Çınar bana öyle güzel bir sürpriz yapmış ki.
Ahmet oğlum da bana çok güzel sürpriz yapmış.
Ahmet mi? Ne sürprizi?
Ta oralardan üşenmeden diyaliz makinesini getirmiş buraya.
Anne. Ahmet çok iyi bir insan biliyorum. Ama ne olur bana karşı onu koruma artık.
Nedenmiş o?
Çünkü ben Çınar'ı seviyorum. Her zaman onu sevdim. Ahmet'e de boşanma davası açıyorum.
Yani ne diyeyim ben sana Toprak?
Sen bana hiçbir şey deme. Benim için mutlu ol. Ben bir Kaan'a bakayım.
Ah, işte holdingimizin güzel bayanları. Merhabalar.
Merhaba Çınar Bey. Çınar Bey, sizi böyle keyifli görmek ne kadar güzel.
Evet, keyifliyim çünkü eski karımla, yani Toprak'la barıştık.
Öyle mi? Çok sevindim. Kaan'ın annesiydi değil mi?
Evet. Konser nasıldı?
Çok iyiydi. Gayet iyiydi. Çok eğlenceliydi. Bir sonrakine Toprak Hanım'la birlikte gelirsiniz madem barıştınız.
Harika olur. Toprak bayılır konserlere.
Tabii. Toprak'la ayrı geçen zamanlarınızın acısını çıkarırsınız artık Çınar.
Evet. Öyle saçma sapan yalanlar yüzünden ayrı kaldık ki. Acısını çıkartacağız. Aslında onu bu gece özel bir yere götürmek istiyorum ama aklımda hiçbir yer yok.
Nacizane fikrimi sorarsanız aslında ben çok iyi bir yer biliyorum.
Ne yapıyorsun? Kaç, kaç! Boşanma davası fazla uzun sürmez.
İnşallah evladım.
İnşallah.
Gelin Zümrüt Hanım.
Ben müsaadenizle kalkayım.
Tamam oğlum.
Aa, Çınar, ben bugün biraz fazla tepkili davrandım sana. Özür dilerim.
Önemli değil Zümrüt Hanım. Sizi de anlayabiliyorum. Aslında içten içe benim adıma mutlu olduğunuzdan eminim.
Haklısın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Zümrüt Hanım, size neden aşık olduğumu bir kez daha anladım. Bu kadar büyük bir kalbiniz olduğu için.
Yavaş be kadın, acıyor.
Ay bir denk dur da acımasın.
Eşkıya dolu bu mahalle.
Sen de polise haber ver o zaman.
Polise molise gitmem ben.
Of Remzi, of!
Ben bu mahalleden tırstım. Yakında çocuk da kaçırır bunlar.
Ay, ay Allah korusun ya, açma şu şom ağzını.
Hakikaten çok güzel bir sunum. Eline sağlık kızım.
Çok teşekkür ederim efendim. Artık saha çalışmalarına geçiyoruz.
Pek güzel. Kerem'in aramıza katılması beni çok bahtiyar etti. Allah hepinizi muvaffak etsin.
Teşekkür ederiz. O halde biz kalkabilir miyiz? Bir toplantımız daha var.
Hay hay efendim, iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Görüşürüz Reyhan. Görüşürüz. Ben de kalkayım abi.
Bir dakika dur kızım. Otur. Seni son günlerde çok durgun görüyorum. Nasıl gidiyor evlilik? Her şey yolunda mı?
Gayet iyi abi. Merak etme.
Tamam kızım.
İyi günler Toprak Hanım değil mi?
Buyurun benim.
Bu çiçekler size. Şöyle vereyim. Bir de imza alacağım şuraya.
Tabii.
Teşekkürler, iyi günler.
İyi günler.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Aldın mı çiçekleri? Beğendin mi?
Beğendim tabii, çok güzeller.
Sen bu dünyadaki bütün çiçeklerden daha güzelsin.
Teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun? Neredesin?
Ben holdingdeyim şimdi. Bir toplantıya gireceğim. Şimdi kapıyorum, sonra arayayım seni, olur mu?
Tamam, hoşça kal.
Görüşürüz, bay bay.
Bence bir daha düşün. Toprak Ahmet'le konuştuğunu öğrenince çok kızacak.
Şu işi bir an önce bitirelim de. Kolay gelsin.
Ne işiniz var sizin burada?
Bir sakin ol.
Toprak boşanma davası açtı, o yüzden buradayız.
Hadi imzala şunları da işimize gücümüze bakalım.
Sen kimsin sen? Benim muhatabım Toprak.
Toprağın adını ağzına alma. O artık bana geri döndü. Sen de şunları imzala artık.
İmzalamıyorum, imzalamıyorum.
Beyler!
Eninde sonunda imzalayacaksın zaten.
Ya şu adamdaki inada bak.
Vallahi Çınar, imzalamazsa işimiz çok zor.
Öldüreceğim bu herifi, sonunda o olacak.
Sakin ol oğlum.
Sakin makin olamam. Toprağın yaptığına baksana. Şu bana yapılacak şey mi? Şu bana yapılacak şey mi? Ha? Hani dönmeyecekti o herife? Hani dönmeyecekti? Allah kahretsin! Allah kahretsin!
Ahmet, hayırdır?
Toprak, bana kızgınsın. Hakkın var. Evden çekip gittin. Bir şey diyemiyorum. Ama bu son yaptı. Ben bunu hak etmedim Toprak. Ben bunu hak etmedim.
Ne yapmışım ki?
Madem boşanmaya karar verdin, evrakları niye Çınar getiriyor? Sen de bu kadar da mı hatırım yok?
Ahmet gel içeride konuşalım.
Tamam. Anladım. Çınar'ı gönderen sen değilsin. Ama Çınar'la birliktesin değil mi? Benim bütün duygularımı biliyorsun. Üzüldüğümü senden gizleyecek değilim. Ama en çok da senin için üzülüyorum.
Niyeymiş o?
Çünkü bana defalarca Çınar'la asla barışmayacağını söyledin. Çınar defteri kapandı dedin. Sizinle yaşayacağım dedin.
Şimdi görüyorum ki sen kendi kendine yenildin.
Çok haklısın. Ben Çınar'a ne kadar kızsam da ona olan aşkımı küllendiremedim bir türlü. Ne yapayım? Gönül ferman dinlemedi işte.
Bilmez miyim?
Ben Çınar'a hep kızdım evet. Ama asla başka birini seveceğimi ima etmedim. O yüzden vicdanım rahat Ahmet. Yine de sana bir şekilde ümit verdiysem özür dilerim. Böyle bir niyetim yoktu asla.
Kızım bu acıktı galiba, durmuyor.
Dur anne. Gideyim ben.
Kaan?
Biz içeri geçelim.
Ben de kaçayım.
Ben seni geçireyim bari çocuğum, gel. Oğlum bak üzme kendini böyle ha.
Neyse. Ben gideyim Şeref anne.
Ya dur bir dinle beni. Ya bu iş uzun sürmez. 2 gün sonra Çınar'ın hevesi geçer. Ne çocuğuna sahip çıkar ne de toprağa. Ya Toprak da elbet uyanacak bu rüyadan oğlum.
İyi de Toprak Çınar'ı seviyor.
Oğlum onun sevda falan değil, onunki başka bir şey. Ya vallahi bak Toprak da sonunda bu işin olmayacağını anlayacak. Eğer senin sevgin hakikiyse sen biraz daha sabret, tamam mı çocuğum?
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım güle güle. Üzülme ne olur.
Çok teşekkür ederim.
Hadi güle güle, üzülme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.